Biz bugün ormanın içindeyiz. Koskocaman ağzını nasıl açıyor gördünüz mü? Burada da dinozorlar var çünkü.
Saldırısına uğradık.
Uçan dinozorları görüyorsunuz tepemizde.
Ve
Arkadaşlar bakar mısınız çıkardığı seslere? Nerede? Ah! Ah! Arkadaşlar koş anneciğim, tut elimi.
Dino Park'a geldik.
Dino Park'a geldik. Arkadaşlar biz çok heyecanlıyız biliyorsunuz.
Anne yok anne.
Burayı çok seviyoruz.
Anne. Anne.
Efendim anneciğim.
Böyle sana bir şey göstereceğim.
Ne göstereceksin?
Değişmiş. Değişmiş burası bak.
Ah!
Bu.
Arkadaşlar burası bile değiştiğine göre çok büyük değişiklikler bizi bekliyor.
Bak renkli renkliydi dinozor, kırmızı yapmışlar şimdi.
Aa evet arkadaşlar, renkli renkliydi, doğru hatırlıyorum, koş Yankı. Arkadaşlar elimizde haritamız ve gördüğünüz gibi Dino Park'ı turlayacağız.
Anne.
Bugün bir gün geçireceğiz Dino Park'ta.
Dinozor.
Geldik bile arkadaşlar, işte geldik.
Anne.
Gördüğünüz devasa dinozor karşıladı yine bizi.
Çok değişmiş bak, buradaki mekan bile yok.
Evet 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 anneciğim ya, baksana, aa yavrusu falan var, gel. Gel bakalım. Aa maskeyi çıkarmışlar Yankı.
Ay sosyal mesafe artık istemiyorlar çünkü.
Aa arkadaşlar şunun devasa büyüklüğüne bakar mısınız? Şuna bakar mısınız? Huhu, yavrusuyla birlikte koskocaman ağzını nasıl açıyor gördünüz mü? Huu, çok gökyüzüne uzanıyor. Anneciğim şimdi haritaya bakıyoruz, haritamıza bakalım.
Ay bu.
Arkadaşlar biz bugün burada bir gün geçireceğiz. Gördüğünüz gibi haritamız.
Tam ettim. Bunun metresi 16 metre.
Gerçekten mi? Var mıdır o kadar Yankı?
Evet, bence 16 metre.
Aa olabilir arkadaşlar, bilmiyorum. Olabilir, çok yüksekte çünkü. Hadi anneciğim gel şuraya oturalım, hemen haritamıza bakalım. Bakalım arkadaşlar şimdi haritada.
Anne bak buradaydık.
Anneciğim nereye gidiyoruz şimdi? Yol göster.
Geldik bak.
Tamam.
Şimdi buradayız.
Buradan nereye gidiyoruz?
Bak buradayız. Şimdi bunun yanındayız yani.
Evet buradayız.
Burada.
Evet.
Şimdi buradan böyle devam edelim.
Oradan öyle. O zaman şu kuyruğun olduğu yerden gideceğiz Yankı. Ne diyorsun?
Evet, orada galiba yanlış hatırlamadığıma göre böyle hani biniyorduk ya, böyle dinozorlar vardı, onlar vardı.
Hı. Aa evet. Evet.
Hatırladım, bu taraftan gidersek o vardı.
Hatırladım. Aynen arkadaşlar, Yankı doğru söylüyor.
Bakın.
Oradan gidiyorduk. Yankı sallanıyor bunun kuyruğu.
Anne bak. Annem.
Baksana. <laughs> Arkadaşlar.
Anne bir şey söyleyeceğim.
Söyle anneciğim.
Çok değişmiş. Şuna bak. Bunun rengi bile değişmiş.
Aa hepsi renkleri değişmiş arkadaşlar, hepsi değişmiş.
Bak. Rengi değişmiş.
İyi ki gelmişiz o zaman.
Şunun da rengi değişmiş.
Evet arkadaşlar size bütün değişiklikleri, Dino Park'ta neler var neler yok hepsini göstereceğiz o zaman.
Anne
Buradan mı? Yankı doğru yolda mıyız? Buradan mı?
bak doğru bak, iskelet var. Anne.
Evet Yankı haritayı çok güzel çözüyor arkadaşlar. O yüzden Yankı'ya çok güveniyorum. Anneciğim peki yumurtanın olduğu yerden mi gidiyoruz?
Yumurtanın olduğu yerden devam.
Bak buradan mı gidiyoruz? Bak burada da dinozorlar var çünkü.
Aa, evet.
Nereden?
Bak burada iki yol var ya. Şu an biz buradayız.
Şu an biz bence bu tarafa gidelim, yani düz gidelim.
Heh. Düz gidiyoruz, düz. O zaman arkadaşlar şu yolu takip ediyoruz.
Bak hatırladın mı demiştim.
Evet, dinopark'ta bir gün arkadaşlar, bu arada videomuza beğenilerinizi bekliyoruz. Kanalımıza desteklerinizi bekliyoruz. Abone olmayı lütfen unutmayın.
Ay bak demiştim ben sana bunlar var diye.
Evet anneciğim. Bak binilebiliyor arkadaşlar buna.
Ay bak.
Daha yükseğine bakalım mı? Daha yüksek binebildiğimiz varsa. Anneciğim buna binebiliriz. Hareket ediyor mu? Bir dakika.
Dur biraz hareket edecek.
Ay ellerinden şöyle tuttum ama.
Annem biraz hareket edecek.
Yankı niye hareket etmiyor? Aa, niye hareket etmiyor? Yankı neden oldu böyle?
Evet.
Arkadaşlar bekliyoruz. Çünkü bakar mısınız hareket edenlere? Of, kocaman ağzını açıyor, koskocaman, bu ne?
Ay bak çok kızgın.
Çok kızgın, kızmış bir de.
Bak ay bak nasıl nasıl yapıyor şöyle mi?
Arkadaşlar Yankı yok, hareket etmiyor. Nasıl yapıyor?
Böyle yapıyor, boynuzunu atıyor bize.
Evet, boynuz atıyor bize.
Bak.
Evet ve titriyor değil mi anneciğim? Titreşimle bu çalışmıyor galiba. Şuna gidelim mi? Bak bu çalışıyor olabilir. Galiba bu çalışıyor. Arkadaşlar dev, devasa dinozorlar göreceksiniz birazdan.
Evet. Aynen. Aynen bu çalışıyordu az önce ama.
Çıkalım bakalım bir.
Aynen bu az önce çalışıyordu. Şimdi neden çalışmıyor?
Oturmak ister misin?
Evet.
Haydi bakalım o zaman.
Aynen bak bu da yok.
Yankı birazdan sallanmaya başlayacak diye düşünüyorum ben. İlla oturmak istedi şimdi Yankı. Bir otursun. Evet. Sıkı tutun anneciğim.
Ay. Ay sen yapsana, çok sıcakmış burası.
Arkadaşlar. Gel gel. Gel tut. Yok sıcak değil Yankıcığım. Hadi tut anne. Evet. Yankı. Ne diyorsun? Arkadaşlar bu sallanır mı sallanmaz mı? Ne diyorsunuz? Bu hareket eder mi Yankı? Arkadaşlar bir düğmesi var sanki. Hemen böyle hareket edecek mi etmeyecek mi anlayamıyorum. Bak o başladı.
Evet diyelim.
Diğeri başladı gördüm ama bu da edecek bence. Bekle anneciğim şimdi. Bekleyelim şimdi, edecek bence. Arkadaşlar biz böyle bekliyoruz ya. Buradanmış buradan. Oo Yankı sıkı tutun. Şuraya bak. Of. Gözlere bakın. Ve Yankı'ya.
Dinozorların saldırısına uğradık.
Harika. Gözlerine bakın arkadaşlar.
Anne, dinozorların saldırısına uğradık.
Efendim anneciğim. Dinozor saldırısına mı? Aa, ne yapalım şimdi? Durduralım mı? İnelim mi?
Evet.
Haydi inelim. Bakalım bir daha bastığımızda duruyor mu? Durmuyor. Eyvah, durmuyor arkadaşlar. Aa, dur anneciğim, ben hemen Yankı'yı kurtarıyorum şimdi. Gel bakalım Yankı.
Sen de kurtaracaksın.
Gel bakalım. Evet gel bakalım şimdi. Gel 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 gel. Ay hareket ediyor, alamıyorum Yankı'yı. Gel anneciğim beni tut. Tut beni. Evet. Evet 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 evet. Evet. Harika bir şekilde başardık ve gidiyoruz. Gidiyoruz arkadaşlar.
Ha, ben anladım Buna binince çalışıyor bu.
Nasıl anladın? Yok, orada düğmesi var. Düğmeye basınca çalışıyor.
Ay, düğmeye basınca çalışıyor ama nasıl ileriyor söyleyeyim mi?
Heh.
İniyorsun sonra duruyor. Sonra yeniden basıyorsun.
Evet. Arkadaşlar ilerliyoruz adım adım. Neler var çok merak ediyorum. Çünkü her yıl geldiğimizde böyle değişiklikler görüyoruz. Yankı yönlendiriyor. Harita Yankı'da ve gidiyoruz. Devam ediyoruz. Bakalım. Yankı nereye gidiyoruz şimdi?
Buradan tırmanalım mı? <laughs>
Oradan tırmanma yeri mi var?
Evet.
Onu sonra yapabiliriz Yankı. Ben çok büyük dinozorları daha çok merak ediyorum çünkü.
Ay anne, dinopark özlemişim ya gelmeyeli.
Evet ya, çok özlüyoruz, çok seviyoruz arkadaşlar biz burayı. Yani imkanınız olursa muhakkak gelin derim. Buradan mı gidiyoruz?
Ay bak burada dinozor var.
Nerede? Ah Yankı.
Bak.
Arkadaşlar çok büyük bir...
Kestirmeden gidelim mi?
Bugün... Bir dakika Yankı, yolumuzu kaybetmeyelim sonra. Ne diyorsun? Yankı dinozor yumurtalarına bak. Bak. Çok büyük. Yankı diyor ki vakit kaybetmeyelim. Diyor ki arkadaşlar vakit kaybetmeden gidelim. Ay dinozor iskeletini gördün mü?
Kestirmeden gidelim.
İskeletin içinden geçsek ama yok ya, sonra geçeriz. Gel Yankı. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Anne direkt kestirmeden gidelim bence.
Of, kestirmeden gidiyoruz. Gel bakalım Yankı. Hop. Evet arkadaşlar.
Kestirmeden gidelim.
Burası daha sessiz. Tam ormanın içi.
Anne.
Uçan dinozorları görüyorsunuz tepemizde.
Ve anne.
Ya ben çok çok mutlu oluyorum ya.
Anne burada mı? Anne saklanmış buraya.
Saklanmış bir T-Rex mi bu?
Saklandığını mı sanıyorsun?
Aa, bizden saklandığını mı sanıyorsun?
Biz bulamayacağız. Saklandığını mı sanıyorsun? Biz bulamaz mıyız sanıyorsun?
Yani biz seni bulamaz mıyız? Sen bir dakika neymiş ben merak ettim. T-Rex miymiş? Burada yazıyordur arkadaşlar.
Ben
Oku bakalım neymiş anneciğim bu? Bir başka yola çıktık arkadaşlar. Biz bir şey oldu. Başka kestirmeden ormanın içine düştük direkt.
Ay bu.
T-Rex, T-Rex yazıyor Yankı.
Evet, evet.
T-Rex'miş. Ay Yankı.
Bu ne ya?
Nasıl ses çıkardı öyle?
Yapıyor. Nasıl yapıyor sen?
Heh. Arkadaşlar bu...
Anne şu yapıyor şu.
Ah!
Bak. Uçan dinozor yapıyor.
Aa! Uçan dinozor. Dur şu T-Rex'i gösteremedim bir dakika. T-Rex'i arkadaşlar, T-Rex'i göstermem lazımdı size.
Anne ben bunu hatırladım.
Ama daha büyüklerini göstereceğim birazdan.
Allah ben bunu hatırladım.
Aa!
Hani çok cesaretlisin diyordun ya, böyle elini tutuyorduk.
Aa evet.
Hatırladın mı bir önceki videoda?
Evet hatırladım. Arkadaşlar şuradaki uçan dinozor çok büyük sesler çıkarıyor.
Aa,
Çok merak ettim. Nerede o?
görmüş o uçan dinozor.
Ormanın içindeyiz. Gördüğünüz gibi şöyle gösteriyorum.
Anne, bir şey söyleyeceğim.
Böyle arayıp buluyoruz arkadaşlar. Hep aralara saklanmışlar.
Ana tavşan.
Aa tavşan. Gerçek bir tavşan.
Vay be.
Gerçek bir tavşan gördük arkadaşlar burada.
Anne çok saçma değil.
Ay Dinopark'ta tavşan var.
Anne çok tatlı.
Yankı çok tatlı ama nasıl çağrılır?
Anne bir şey söyleyeceğim.
Tavşan. Gidelim mi yanına?
Hayır.
Tavşancık, minik tavşan.
Arkadaşlar gördünüz mü tavşanı? Efendim anneciğim.
Annem çok saçma değil mi?
Ne gibi? Ne saçma?
Dinozor parkında tavşan buldum.
Evet ama burada hayvanat bahçesi de var içeride, o yüzden. Aa Yankı, o sesi çıkaran bu. Aa bak.
Annem, biz bunu görmüştük.
Evet görmüştük bunu.
Annem bunu da görmüştük.
Arkadaşlar bakar mısınız çıkardığı seslere?
Bunu da görmüştük.
Bu neymiş?
Bu ne?
Dilophosaurus. Aa!
Annem hatırladım, bunu da görmüştük.
Hatırlıyorum bunu. Arkadaşlar hatırlamaz mıyım?
Annem ne yapıyor bu, söyleyeyim mi?
Ne yapıyor?
Bak. Burada farklı olduğuna bakma burana. Çünkü böyle saldırarken buradaki kulaklarını açıyor.
He öyle mi?
Saldırarken öyle yapıyor.
Saldırırken mi yapıyor onu? He, arkadaşlar evet, fotoğrafına hiç benzetemedik yani. Hadi gel ellerini tutalım. Tutalım mı? Arkadaşlar çok fena. Çok fena. Aa! Yankı elimi asılıyor. Ne yapıyor?
Evet, kurtaracağız.
Aa! <laughs> Yankı kafanı ısıracak. <laughs> Yankı kafanı ısıracak. Koş. Arkadaşlar.
Dinozor saldırısına uğradık.
<laughs> Aa, Yankı şunu görmedim ben. Şunu görmedim. Bu yeni. İyi de ben bunu hiç daha önce görmedim. Hareket ediyor mudur sence? Bence etmiyor. Baksana ağzı falan açılmıyor. Ağzı kapalı, o yeni anneciğim. Onu görmedim ben daha önce.
Ben bir şey söyleyeceğim. Bu bana bakıyor ama sürekli.
<laughs> Hadi gel gel. Gel bu taraftan, yolu kaybetmeyelim. Haritaya iyi bak Yankıcığım.
Göz göze geldi.
Gel gel gel. Arkadaşlar biz bugün ormanın içindeyiz. Böyle dinopark. Aa, yine başladı. Anneciğim bizi tanıyor bence. Biz geçerken başladı arkadaşlar hareket etmeye yine.
Annem bak şurada da bir tane var. Bak.
Aa, baksana Yankı neler var.
Anne bir şey söyleyeceğim.
Söyle annem.
Bu taraftan gitmeyelim bence. Bu taraftan gidersek daha çok dinozor görürüz.
Olabilir evet. En son vakit kalırsa arkadaşlar şu tarafa da.
Aa.
Aa, bu da yeni gelmiş.
Anne ben bunu hatırladım. Bunu da görmüştük.
Ben hatırlamadım bunu ya. Yeni gelmiş bu.
Anne dur, ben de bunu hatırlamadım.
Yeni gelmiş.
Bunun yerine başka bir dinozor vardı burada.
Evet. Hadi gel bakalım.
Bunun yerine başka bir dinozor vardı burada anne.
Evet anneciğim ben de şaşırdım. Gel. Ankylosaurus. Ankylosaurus'muş arkadaşlar şu gördüğümüz. Oo! Aa, bizi direkt gördü bizi, fark ettiniz mi arkadaşlar? <laughs> Yankı bizi gördü direkt.
Anne bunu biz görmüştük eskiden.
İrritatormuş.
Anne dinozoru hatırladım ben, sen hatırladın.
Hatırladım. Ben de hatırladım. İrritatoru hatırladım. Tabii ki. Aa, kuyruğunu çok fena sallıyor.
Arkadaşım seni çok özledik. Al.
<laughs> Elini kapıyordu Yankı'nın. Yankıcığım şöyle bir elimi sokayım mı?
Tamam kızım. Annem çok.
Elimi şöyle yapayım. Aa! <laughs> Arkadaşlar ya gerçekten ama battı biliyor musun? Bir anda böyle battı arkadaşlar.
Annem.
Gel gel gel. Yankı arkadaşlar geziyoruz. Aa Yankı aralarda bir şeyler gördünüz mü arkadaşlar?
Annem. Annem ben bunu diyorum zaten.
Ben de gördüm. Bak. Aa, aa bu ne?
Annem.
Ya bu ne biçim büyük bir şey böyle?
Ben bunu hatırladım. Annem bir şey söyleyeceğim. Ben bunu hatırladım.
Efendim anne.
Hani Dinopark yenilenmiş arkadaşlar öyle demiştin ya.
Ne?
Yenilenmiş videosunda bunu görmüştük.
Aa arkadaşlar ben size ne dedim? Ben size ne dedim? 2021'in yazında yine Dinopark'tayız ama çok farklı bu kez. Çok değişiklikler var arkadaşlar.
Annem, bir şey söyleyeceğim. Sen bunu hatırladın hani dinopark yenilenmiş demiştin, sonra bunu görmüştün.
Evet, Dinopark'ı yenilemişler arkadaşlar.
Anne,
Çok güzel, çok muhteşem.
keşke
Yankı bir şey diyeceğim. Ben bunun hareketini beklemek istiyorum arkadaşlar. Çok merak ettim. Çok büyük baksanıza.
anne bu hareket etmiyor bence.
Yankı altına geçtim bakar mısınız? Oo çok büyük, çok büyük.
Anne, ben bir şey söyleyeceğim. Annem galiba etrafımız dinozorlar sardı yine keşke.
Kaybolduk, kaybolduk, dinozorlar var etrafta.
Anne!
Anneciğim ya hareket ederse gelin.
Sen bir canlı seni al.
Ne?
Tam gördün.
Onu gördük, onu gördük bir dakika.
Evet, anne burada saklanıyor.
Yankı o da saklanıyor da baksana buna. Bu da arkadaşlar ben bilmiyorum, ben hiç hatırlamıyorum.
Annem, bir şey söyleyeyim.
Sen hatırlıyor musun?
Yo ben de, yok ben bunu hatırlıyorum.
Çok ama çok büyük arkadaşlar bunlar, bakar mısınız? Arkadaşlar gördünüz mü? Ta tepede bitiyor yani.
Anne, neredeyiz?
O kadar büyük ki ya çekemiyorum bile, düşünün.
Anne, şu an biz neredeyiz söyleyeyim mi? Bak buradayız.
Orada mıyız şu an?
Evet.
Aa evet.
Atlar yakınımızda demek.
Gel bakalım. Evet.
Annem.
Yankı bunlar hareket etmiyor. Bak ben söyleyeyim.
Anne bak.
Ağızları kapalı bunların.
Anne bak şurada Spinosaurus var ya.
Evet.
Görüyor musun orada?
Gördüm o aradakini. Evet.
Onun da rengi değişmiş.
O da mı değişmiş? Ay! Aa!
Annem.
Arkadaşlar bir şeyler. Aa! Arkadaşlar. Dinozor yavruları var be.
Annem yaklaşma.
Aa! Ya Yankı. Baksanıza. Yumurtadan çıkmışlar, yumurtanın içinden çıkmışlar böyle ve annelerine bakar mısınız? Anneleri onları koruyor ve biz çok yaklaşamayız. Herhalde dokunamayız Yankıcığım. Baksana annesi onları koruyor.
Annem.
Baksanıza arkadaşlar.
Annem. Anne ben bunu hatırladım.
Hatırladın mı annem?
Anne bak kümesi. Anne bak.
Aa, tavşanlar var burada.
Anne.
Canlı tavşanlar. Söyle annem.
Hani burada Spinosaurus vardı ama bunun yerine iskelet gelmiş.
Aa öyle mi?
Evet bak Spinosaurus vardı.
Değişmiş arkadaşlar. Ben söyledim. Ben ne dedim?
Anne.
Değişmiş dedim.
Evet.
Bakın arkadaşlar tavşanlara bakın.
Anam.
Tavşancık, bir sürü tavşancık var burada.
Ne bu tavşancık arkadaşlar?
Tavşancıklar.
Ben bunu hatırladım.
Of.
Ne yapıyordu? Söyleyeyim mi? Hani hatırladın mı? Bu başka yerdeydi galiba.
Şimdi evet, şimdi nereye gidiyoruz Yankı? Hemen haritanı aç bakalım. Arkadaşlar Yankı çok güzel. Bizi gerçekten güzel ilerletiyor.
Şu an buradan böyle düz gideceğiz.
Düz böyle mi? Bak böyle değil o zaman şöyle.
Evet.
Tamam böyle arkadaşlar yolumuz belli. Yolumuz belli. Çünkü artık ama ormanda umarım kaybolmayız.
Anne. Anne. Anne.
Çok tırmanmaya çalışıyor, şuna bakın.
Ah. Anne. Anne. Tırmanmaya çalışıyordu.
Yankı kuyruğuna bak, ne değişik.
Anne.
Aa, sallıyor, bana çarptı.
Ben bunu hatırladım. Görmüştük.
<laughs> Evet arkadaşlar ben gerçekten yani Dinopark'a bayılıyorum, dinozorlara bayılıyorum.
Tırmanıyordu. Ah, oh.
Ya Yankı sen bana çekmişsin bence. Ben burada çok heyecanlanıyorum, çok mutlu oluyorum ya. Of, bakar mısınız?
Anne. Anne,
Ağacı devirir ha bu.
bunu biz görmüştük ama başka bir yere taşımış. Buraya gelmiş o. Bak.
Değil mi? Bence de arkadaşlar yerleri biraz değişmiş ve yeni dinozorlar geldiği için biz bir böyle bir farklı geldi bize, biz anlayamadık tam olarak. Yankı.
Anne burada bir tane.
Aa bak Yankı. Aa iki tane var bundan, ben biraz önce de gördüm böyle.
Evet.
Gördünüz değil mi arkadaşlar? Bir tane daha gördük az önce.
Anne
Yankı şimdi karar ver. Aradan mı gidelim?
bunun adına bak.
Bak yoksa dönelim mi? Neymiş? Mamenchisaurus.
Anne ben söyleyeceğim ya.
<laughs> Bir sonrakinde Yankı. Ay Yankı. Arkadaşlar biz ne güzel bir ormana geldik böyle bir.
Anne bak.
Ay çok güzel.
Anne bak. Burada iki kardeşler.
Güvercinler var, güvercinler.
Güvercin kardeş.
Tavuklar var orada da. Yankı böyle mi gidiyoruz? Bu zaten çok büyük arkadaşlar. Daha yani nesini göstereyim değil mi ben size?
Evet böyle gidiyoruz.
Bakar mısınız yani? Bitmiyor. Bak bak bitmiyor. Çok büyük. Yankı doğru yoldayız değil mi?
Anne. Anne.
Hayvanat bahçesi var.
Anne. Öyle.
Aa Yankı ben sana söyleyeyim, hayvanat bahçesi geldiği için birazcık yerlerde değişiklik yapılmış. Dinozorlarda değişiklik yapılmış ama yanlış yerdeyiz. Bak yanlış yerdeyiz Yankı, burada değil, gel. Arkadaşlar yanlış yere kaybolduk. Kaybolduk, koş Yankı. Biz dinozorları arıyoruz ama kaybol. Yok yok burası değil, gel. Şu aradan gireceğiz. Yankı bir anda dedim kaldık orada, ne oluyor? Yankı haritaya düzgün bak, tamam mı? Yanlış yerlere gitmeyelim arkadaşlar.
Anne.
Sonuçta burası çok büyük bir yer.
Anne.
Evet çok güzel bir yer ama.
Anne.
Aa!
Ah.
Ay önümüze bir tane dinozor çıktı, bir dakika.
Anne bu saldırıyor.
Nasıl saldırıyor?
Anne bak.
Kuyruğunu çok fazla sallıyor arkadaşlar. Aa ellere bakın. Ellere bakın.
Anne, anne yiyecek kafanı.
Ya! <laughs> Anneciğim bir dakika elimi vereyim, bir dakika Yankı.
Anne. Ah! Anne. Anne saldırıyor bu.
Ben bu kadarını görmedim.
Anne bu bize kızıyor, saldırıyor.
Bir dakika elimi. Elimi. Hop tamam durdu. Durdu Yankı. Arkadaşlar durdu. Ne diyor dinozor parkuru, dinozor. Ay bir dakika yine başladı bu. Aa demek ki elimi koymamı... Ay bir dakika.
Ah!
Eli. <laughs> Ay elime çarp. Aa! Tırnağım kırılıyordu. Ay. Aa! <laughs> Yankı şu kuyruğu çok fazla.
Anne.
Aa arkadaşlar sağa sola çarpıyor. Ne oluyor yahu? Sakin ol dinozor, ne oluyor böyle yani? Aa.
Biz sana zarar vermeyeceğiz.
Sakin ol. Ya Yankı.
Sakin
Yankı, bu bana çarparsa arkadaşlar ben ağacın tepesine tırmanırım herhalde. Böyle pat diye uçarım. Neymiş bunun adı? Çok hızlı.
Baryon X yazıyor.
Baryonx. Baryonx'muş arkadaşlar. Ben ilk kez böyle bir çeşidini görüyorum.
Anne.
Ve dediği gibi Yankı'nın çıldırmış gibi çok hızlı.
Anne. Ben bir şey söyleyeceğim. Tamam dur, sakin ol ya, sakin ol.
Sakin ol ya. Biz dostuz.
Ha, dur. Ha.
Biz yabancı değiliz.
Ha, böyle ıslı ıslı dur işte.
Gel. <laughs> Hadi bakalım gezmeye devam arkadaşlar. Gel Yankı gel. Ne taraf?
Ama bak burada da var.
Orada da var evet. Ne? Arkamızda mı? Aa! Aa! Arkadaşlar bir anda kendimi çekiyorum dedim.
Anne.
Bir baktım arkada bunu gördüm arkadaşlar.
Anne bir şey söyleyeceğim.
Oo.
Anne. Anne.
<laughs> Ne oldu?
Ay bir şey söyleyeceğim. Bu da onun gibi çok hareketli.
Bu da çok fena.
Anne.
Arkadaşlar dinozorlarda bir değişiklik var. Ben size söyleyeyim. Yani artık hızlı mı bilmiyorum.
Anne. Anne. T-Rex.
Nasıl yani?
T-Rex.
T-Rex mi bu? Yok anneciğim T-Rex değil bu ya. T-Rex mi?
Yok değil.
Allosaurus'muş. Hareket ediyor mu? Hareket ediyor mu?
Yok, hareket etmiyor.
Etmiyor. Yankı gel gel gel. Yankı.
Anne.
Bak yine onlardan gördük. Bunun adı ne acaba? Gel okuyalım hemen. Yine çok büyük arkadaşlar.
Ben okuyacağım hemen.
Aa bak sesine bak.
Anne fil sesi çıkarıyor bildiğin.
Gördünüz mü ne sesi anneciğim?
Resmen bildiğin fil sesi.
Fil sesi çıkarıyor arkadaşlar.
Hem ben okuyacağım.
Neymiş?
Brachiosaurus.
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 Aa Brachiosaurus'muş.
Anne.
Arkadaşlar çok fazla yani ben... Aa Yankı bizim en büyük T-Rex vardı hani. Arkadaşlar biz devasa biliyorsun. Aa bak. Yumurt. Nerede? Nerede? Ah! Aa bulduk. Evet. Yankı en büyüğü bu muydu?
Evet, T-Rex.
Of of arkadaşlar ya ben.
Anne bu T-Rex.
Ah, ya T-Rex.
Yok bu T-Rex değil bak.
T-Rex anneciğim hayır. Tyrannosaurus. Onun kısaltması. Of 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 arkadaşlar bilmiyorum böyle tam göstermeye çalışıyorum.
Anne.
Bu ne ya? Gördüğünüz gibi ne demiştim? Dev demiştim. Boy farkımıza bakın. Çok fena arkadaşlar. Bu ne böyle?
Anne sese bak.
Çok güçlü. Şuraya bakın. Haydi bakalım Yankı ilerliyoruz. Devam ediyoruz.
Annem kalk.
<laughs> Ya Yankı umarım doğru yoldayızdır. Bilmiyorum ki.
Buraya geldik.
Yankı nereye çıktık?
Turumuzun sonuna geldik çünkü.
Gerçekten mi? Arkadaşlar benim için inanılmaz keyifli, inanılmaz heyecanlı geçti bu.
Hemen turumuzun sonuna geldik.
Of, Dinopark'ta bir gün gerçekten, yani gerçekten imkanınız varsa gelin. Muhteşem, çok büyüleyici bir yer. Yani bize her geldiğimizde mest ediyor.
Ay şu tarafa da bakmamıştık bakalım.
Anneciğim orada iskeletleri var. Orada bir şey yok herhalde. Hadi gel buradan şimdi çıkalım tekrar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yine bulunduğumuz yere geldik. İlk girişte şu büyük dinozoru görmüştünüz.
Anne Şimdi ikinci maceramıza gidiyoruz.
Haydi bakalım arkadaşlar. Evet, bugün Dinopark'ta bir gün geçirdik arkadaşlar Yankı'yla. Yankı'yla bu kez ben de heyecanına ortak olmak istedim Yankı'nın. İnanılmaz güzel bir yer. Çok mutlu etti yine bizi. Biraz da heyecanlandırdı.
Gelebilirsiniz. Siz de gelebilirsiniz.
Evet, siz de gelin. Umarım fırsatınız olur ve gelebilirsiniz. Umarım videomuzu beğendiniz arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı ve
Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar.
bye bye.
Bay bay.